Sevgili izleyiciler, İmana Dair Sorular adlı programımızın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine stüdyomuzda bir konuğumuz var. Sayın Peder Zakaria Boutros'u ağırlıyoruz. Siz de hoş geldiniz Peder.
Hoş bulduk efendim.
Ee, bu kez bizi izleyenlerden pek çok soru aldık. Ama önce geçen bölümde sorduğumuz e, soruya bir yanıt arayalım diyorum ben. Soru şuydu. İnsanoğlu Yüce Tanrı'ya, Tanrım şunu, şunu, şunu neden yaptın gibi bir soru sorabilir mi?
Elbette bu soruyu sorabilir. Tanrım neden böyle yaptın diyebilir. Ancak bunu itiraz etmek ya da şikayet etmek için değil, sadece öğrenmek için sorabilir.
Evet.
Allah insanı akılla yarattı. Bu akıl ona bilme hakkı veriyor.
Evet.
Tanrı önce akıl verip sonra da onu susturmaz ki. Akıl düşünür.
Hı hı hı.
Öncelikle yüzleşmemiz gereken gerçek budur. Tutucu, dar görüşlü biri her şeyi olduğu gibi kabul eder. Yani bu böyledir.
Evet.
Fazla karıştırmayın.
Hı hı hı.
Allah böyle demiş. O zaman bitmiştir. Sakın düşünmeyin. Ayet ne der? Açıklanırsa hoşunuza gitmeyecek olan şeyleri sormayın. Öyle der.
Yani insanın bilgi edinme amacıyla soru sorması yasak değil.
Şarttır.
Hı hı.
Yoksa insanla hayvan arasında ne fark kalırdı?
Doğru.
Bütün gösterişine karşın anlayışsızdır insan. Ölüp giden hayvanlar gibi.
Hı hı hı.
Allah insana neden akıl vermiş olabilir? Kullansın diye verdi. Soru sormak yanlış değildir.
Peki.
Evet.
Birkaç izleyicimizin doğrudan size yönelik ve oldukça cesur bir sorusu var Sayın Peder. İslam'la ilgili konuları araştırmaktaki amacınız nedir diye soruyorlar. Özellikle de hassas ve tehlikeli olduğunu bizzat sizin itiraf etmiş olduğunuz nesih ve mensuh gibi konuları.
Hı hı. <laughs> Hem cesur hem de güzel bir soru.
Buyurun.
Ben de bu soruya cesur bir yanıt vereceğim.
Dinliyoruz.
<laughs> Yeter ki görüşlerimi özgürce ifade hakkı tanınsın.
Tabii.
Öncelikle Allah insana akıl bahşetti. Akıl.
İnsan doğası gereği meraklıdır.
Hı hı.
Ben insan içine karışmayı ve kitapçı dolaşmayı severim. Okumaya karşı da hevesim vardır.
Hı hı.
Bu kitapları gördüm. İlgimi çekti. Sırayla hepsini aldım ve okudum. Dahası ben bir pederim. Dolayısıyla pek çok soruyla karşılaşıyorum.
Evet.
Örneğin bir keresinde bana şunu sordular. Niçin İslam dinini benimsemiyorsunuz? Sorabilirler.
Tabii.
Değil mi? Ben de cevaplamalıyım.
Doğru.
Öyle değil mi? Ama ben onlara mantıklı cevaplar vermek istedim. Sizi ilgilendirmez de diyebilirdim. Ama bu onu küçük görmek olur.
Evet.
Madem ki bir soru sordu, o halde ona mantıklı cevaplar vermeliyim.
Hı hı hı. Evet.
Doğru dürüst bunun nedeni şudur, bunun nedeni şudur diyebilmeliyim. Benim, benim görevimin bir parçası da zaten bu. Ben bir Hristiyanım. Hristiyan bir ailede doğdum. Siz Müslüman bir ailede doğdunuz ve büyüdünüz. Ama dininiz hakkında düşündünüz, araştırdınız ve o yolda ilerlediniz. Ben, ben Hristiyan doğdum. Sonra bir de baktım bir sürü din var. İçlerinden hangisi doğru?
Evet.
Kendi, kendi yolumu seçmek zorundaydım. Aksi halde anlamsız bir hayat sürerdim. Bu nedenle okudum ve araştırdım.
Doğru.
Dahası artık dünya dini tartışmaları yüreklendiriyor. Bu da kendi dinimi ve diğer dinleri araştırmamı ve haklarında her şeyi öğrenmemi gerektiriyor. Evet.
Doğru. Ee, şimdi diğer sorumuza geçelim. Ee, eğer Allah'ın Muhammed Peygamber'e bazı ayetleri unutturmaya gücü yetiyorsa,
Hı-hı.
o zaman bütün insanlara da unutturamaz mı? Buna gücü yetmez mi?
Bu da bir sorun. Hem de oldukça ciddi bir sorun.
Evet.
Kesinlikle öyle. Çünkü peygamberin kıraat ettiği ayetleri ezberleyen ilk hafızlardan bir kısmı yalnızca tek bir, evet, tek bir ayeti ezberliyorlardı.
Hı hı. Yani Kuran hafızları. Evet.
Sonra başka bir yerde aynı ayetin bambaşka bir şeklini görüyorlardı. O zaman birbirlerine soruyorlardı. Bu mu doğru, o mu doğru?
Evet.
Onlara verilen cevap şuydu. Allah ayetin sözlerini değiştirdi.
Hı hı hı. Evet.
Bir ayetin hükmünü kaldırır veya unutturursak daha iyisini veya benzerini getiririz. Ama o sırada o ayetleri çoktan ezberlemiş olan kişiler vardı.
Evet.
Peygambere gidip sordular. O da dedi ki, yo hayır, bu ayet dün gece değişti.
Hmm.
Böyle pek çok örnek var. Nesih ve Mensuh adlı kitapta onlarcasını bulabilirsiniz. Hangi ayetler olduğu yazılı.
Hmm.
Buyurun bakın. Peygamber unutuyor ama hafız hatırlıyor.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
<laughs> Hatta bazen bir surenin sadece baş kısmını hatırlıyorlar ve devamını gidip peygambere soruyorlar. Toplanıp peygambere gidiyorlar. O da diyor ki sizin o söylediğiniz dün geçerliydi. Bunu da bir saat düşündükten sonra söylüyor. O ayet dün neshedildi.
Hmm.
Nesih ve mensuh sorununu kimsenin tartışmak istememesinin aksine gömmeye çalışmanın nedeni bir cevabının ya da çözümünün olmaması.
Hı hı hı. Evet. Şimdi size benim aklıma takılan bir konuyu soracağım. Peygamberin unutmasını sağlama işi e, Allah'tan gelen bir şey midir? Ayrıca her zaman değil de sadece belli zamanlarda unutturması mantıklı mı?
Hı hı.
E, madem başladık o zaman sorularıma bir tane daha ekleyeyim peder. Araştırmalarınıza dayanarak söyler misiniz? Ee, bu işlem sadece bir surede mi olmuş, birkaç surede mi? Yoksa pek çok surede mi?
Hı hı. Neden söz ediyoruz?
Aynı konudan, Kur'an'daki nesih ve mensuh ayetlerden.
Hı hı. Evet.
Buyurun.
Kur'an-ı Kerim'deki nesih ve mensuh ayetler çok zor bir konuya el attığımızı söyleyeyim bu arada.
Evet.
Ayrıca çok karışık bir konu. İslam bilginlerinin büyük bir kısmı nesih ve mensuh sureleri ikiye, yani iki kısma ayırmışlar.
Ya.
İçinde nesih ayetler olanlar, mensuhlar olanlar bu şekilde ayırmışlar.
Hı hı. Peki bu işlem sadece bir surede ya da ayette mi olmuş, birden fazla mı?
Birden fazla.
Öyle mi? Ya kaç tane? Bir, iki?
Hayır, aslında nesih ve mensuhun söz konusu olduğu tam yetmiş bir sure var.
Peki.
Nasıl ayrıldıklarına gelince, altı tanesi yalnızca nesih ayetleri içerip mensuh ayetleri içermiyor.
Buyurun. Peki.
Altı sure sayalım: Fetih, Haşr, Münafikun, Tegabun, Talak ve Ala.
Hı hı.
Nesih ayet var, mensuh ayet yok.
Hı hı hı.
Tam yirmi beş surenin içinde ise hem nesih ayetler hem de mensuhlar var.
Peki.
Birkaçı Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, Enfal, Tevbe, İbrahim, Kehl, Meryem ve Enbiya. Tam yirmi beş sure. yirmi beş.
Hı hı.
Hem nesih hem mensuh. Tam kırk surede ise mensuh ayetler varken nesih ayetler yok.
Hı hı hı.
Bakınız tam kırk surede.
Sadece mensuh En'am, Araf, Yunus, Hud, Ra'd, Hac, Nahl, İsra ve Kehf.
Hı hı.
Bunların da dahil olduğu tam kırk sure mensuh. Evet, mensuh ayetler içerirken nesih ayetler içermiyor.
Evet.
Geri kalan surelerin hiçbiri nesih ve mensuh ayetler içermiyor. Bunların toplamı da kırk üç.
Hı hı.
Kur'an'da toplam kaç sure var? yüz on dört mü?
yüz on dört.
yüz on dörtten kırk üçü çıkarırsak yetmiş bir buluruz.
Hı hı.
İşte nesih ve mensuh ayet barındıran surelerin sayısı Kur'an'da
Hı hı. Evet.